Asel Sahra.
Efendim anne.
Anneciğim baksana patlayan şeker getirdim. Onu açınca ne olacak biliyor musun? Onu ağzına aldığın zaman ağzında bir sürü şekerler patlayacak.
Anne aç.
Aç anneciğim.
Anne ben açmayı bilmiyorum.
Açabilirsin şimdi bak. Burada tut. Bak buradan çek yana doğru aç. Aç bakalım anneciğim.
Açılmıyor.
Açamadın mı? Ya öyle değil. Öyle değil, öyle değil.
Anne.
Bak şimdi.
Bak şimdi.
Şurayı kopartıyorsun. Kopart burayı. Çek bakalım. Çek, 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 çek. Ellerin arasında hep oyun hamuru olmuş Asel Sahra. Çek bakalım. Aferin. Şimdi bak şimdi bu topi top da varmış içinde. Neymiş bu çilekli? Al bakalım ağzına. Şimdi ilk batır. Islattıktan sonra şekerini. Ay şekeri de ayaklıymış arkadaşlar. Şimdi al ağzına anneciğim. Aç ağzını. Aa, inanmıyorum, seslere bak. Aa, o ses nasıl çıkıyor ya? Patlayan şekerden mi çıkıyor gerçekten? Tadı nasıl?
Evet. Güzel.
Bir daha yap bakalım. Al bakalım. Ham yap. <laughs> Aç ağzını. İnanmıyorum. Çok güzelmiş. Ben de istiyorum. Ben de istiyorum. Ben de yiyebilir miyim?
Dur anne.
Bekle.
Ne yapıyor? Aç bakayım.
Hah. Yap. Hayır, biraz kapat, öyle açmayacaksın hep. Aç şimdi. Ay Asel. Ye bakalım patlayan şekerini. Asel'in her yeri patlıyor arkadaşlar. Asel'in... Ay anneciğim benim ağzımdaki hala patlıyor biliyor musun? <laughs> Beğendin mi? Nasıl oldu? Güzel oluyor mu? Hadi şimdi hepsini bitir bakalım.
Ağzında hala bak anne.
Benim ağzımda hala patlıyor. Seninkisi patlamıyor mu?
Benimki de hala bakıyor.
Ama böyle kapat aç ağzını. Aferin. Anneciğim içeriden bir ses geliyor, duyuyor musun? Aa, Pepen de ortada yok. Pepe'nin birisi burada, diğeri de yok ya. Nerede acaba Pepen?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun Asel Sahra? Oyuncakların içinde olması lazım. Bakalım. Peluşların içinde de yok Pepe. Aa, o oraya nasıl girmiş anneciğim? Dur anneciğim gel şu içeriden gelen sese bakalım. Bir dakika dur. Ama bak çok sessiz olmamız lazım, duydun mu? Bir dakika sessiz aç.
Bilmiyorum.
Aç sessizce bir şekilde. Aç aç aç. Yavaş yavaş yavaş. Geç bakalım, geç bakalım, geç geç geç. Hey, maske gelmiş Asel, kaç. Kaç anneciğim kaç. Kaç, kapat kapıyı, kapat kapıyı. Gel kapat kapıyı. Kapıyı kapat, içeri girmesin. Tekrar mı bakacaksın? Ha, maske Pepe'yi almış Asel, kapat kapıyı. Kapat kapat kapat, gir odana. Gir odana anneciğim, gir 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 gir. Kapat anneciğim. Ay çok korktum Asel, ne yapacağız acaba? Nasıl kovacağız onu? Ay nasıl gidecek evimizden o?
Kayalım o belki gider.
Onu neyle korkutacağız?
Bu çocuk oraya koyup hemen aç koşar gider.
Hayır anneciğim, onunla gitmez o, korkmaz. Bence tabancanı al, köpük tabancanla ona böyle birazcık köpük tabancası çık. Belki o korkar kaçar ama bir dakika. Bir dakika. Dur dur dur, çok sessiz olman lazım. Dur ben açayım kapıyı. Anneciğim bir dakika. Anneciğim çek elini. Çok sessiz olmamız lazım, tamam mı? Pepe'yi kurtarmamız lazım, duydun mu? Hadi Pepe'yi kurtarmaya gidelim. Sessiz ol, sessiz ol. Aa, maske. Çabuk Pepe'yi bize ver. Çabuk Pepe'yi bize ver. Sık anneciğim, köpük sıksana. Asel köpük sık Asel. Sen köpük sık, ben Pepe'yi tutayım. Sen gel. Hadi gel koş, Pepe'yi aldık, koş. Koş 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 koş.
Bakın
Tokanı da al anneciğim, koş. Maske gelme sakın. Biz kaçalım. Koş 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 koş. Koş. Zahir'i mi sıkıyor? Sık anneciğim, köpüğü sık. Sık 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 sık. İyice sık maskeye. Maske kaçsın, korksun. Gel. Sık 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 anneciğim. Tamam hadi koş şimdi odaya koş. Pepe'yi saklamamız lazım. Pepe'yi korumamız lazım. Koş anneciğim, koş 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 koş.
Kapıyı kapat.
Allah, kapıyı da kapatalım dur. Ay Asel çok korktum ya. Nereye koyacağız Pepe'ni? Tut Pepe'ni sakla. Aselcim tut Pepe'ni sakla anneciğim. Tut tut tut. Tut annem tut. Sakla Pepe'ni çabuk.
Ay maske şimdi gelir falan bizim Pepe'yi. Çok anneciğim görünüyor görünüyor. Şunu da şu yastığı da üstüne koy çabuk. Şu yastığı da üstüne koy hemen. Ay arkadaşlar ne yapacağız biz ya? Ay Asel çok korkuyorum ya. Ne yapacağız? Aa, bizim Pepe'yi aldık sakladık. Şimdi hemen gidelim maskeye bakalım acaba maske nerede, tamam mı? Al su tabancanı eline. Bekle, sessiz ol, tamam mı? Çok sessiz olmamız lazım. Çünkü ben çok korkuyorum Asel. Sen de korkuyor musun? Hadi anneciğim sessiz bir şekilde git. Sessiz bir şekilde git. Asel Sahra. Anneciğim maske yok. Asel maske nerede?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar maske kaybolmuş. Ay Asel Sahra. Aa bir şey diyeceğim. Senin odandan ses geliyor bu sefer. Çok korkuyorum anneciğim, maske senin odana gitmiş olabilir mi? Anneciğim çabuk. Bak sessiz bir şekilde hemen odana gidelim. Yürü bakalım, yürü yürü yürü. Sessiz anneciğim, sessiz sessiz sessiz. Sessiz sessiz sessiz. Aa, İnanmıyorum Asel, maske bu sefer de buraya gelmiş. Köpük sık anneciğim. Sık köpük. Köpük köpük iyice sık anneciğim. Gel gel. Sıktın mı? Gel hadi kaçalım, gel sıktıysan koş. Koş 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 koş. Koş anne.
Anne, ben bir şey diyeceğim.
Ne annem? Ne anneciğim?
Bak. O şuraya alalım, şuraya at dedim.
Hayır gel maskeye bir bakalım. Bu maskenin altındaki kimmiş sürekli bizi korkutup korkutup duruyor. Gel bakalım. Aç bakalım kapıyı sessizce. Dur. Gel. Maske sen kimsin sürekli bizi korkutup duruyor? Anneciğim maskenin altındaki Ayşe'ymiş. Maskenin altındaki Ayşe'ymiş. Ayşe şey yapmış. Anneciğim maskeyi kaçırmış. Maske Ayşe... Ay konuşamadım Asel, çok korkuyorum. Al maskeyi. Tut maskeyi. Tut tut. Şimdi o maskeyi kaybetmemiz lazım. Bundan sonra Ayşe bizi korkutmasın. Duydun mu anneciğim? Tamam mı? Bundan sonra sen de beni maskeyle korkutmuyorsun. Sen de beni maskeyle korkutmuyorsun. İkiniz de beni maskeyle korkutmuyorsunuz. Duydunuz mu beni? Hadi Ayşe'yi al bakalım yerine. Yaramaz Ayşe. Al bakalım Ayşe'yi.
Ama ben koyamıyorum ki.
Nasıl koyamıyorsun anneciğim? Al maske yerden kaldır Ayşe'yi.
Bak.
Koy yatağın üstüne, Pepelerin üstüne Ayşe'yi.
Bak.
Hayır Pepelerin.
Şuraya koyayım.
Tamam gel koyalım Ayşe yerine. Ayşe bundan sonra bizi korkutmayacak. Geç bakalım Ayşe yerine. Maskeyi de ver bakalım. <gasps> Ay korktum Asel ya. Bu sefer de sen mi taktın maskeyi? Anneciğim ya. Hadi bırak maskeyi. Bırak maskeyi. Hadi bakalım. Aferin. Eyvah arkadaşlar, Pepe'nin ailesi ve Pepe hasta olmuş. <gasps> Doktoru aramamız lazım. Alo. Doktor hanım, benim Pepelerim hasta olmuş. Hemen bize gelebilir misin? Tamam bekliyorum.
Doktor hanım. Pepe'ler çok hasta. Siz bu tarafa geçin isterseniz Pepe'lerin yanına. Pepe'ler çok hasta. Pepe'lere iyileştirmeniz gerekiyor.
Tamam.
Lütfen yani çok öksürüyorlar. Ateşleri var galiba. Çok korktum.
Çok
Evet çok korktum.
korkuyor.
Annesi de hasta, babası da hasta, Pepe de hasta. Üçü de hasta oldu. Ne yapacağız?
İğne yapacağım.
İğne mi? Aa, ilk kontrol etmediniz. Öhö öhö. Buralarına bakmadınız. Nasıl bir doktorsunuz siz? Siz doktorluğu bilmiyor musunuz?
Yok.
Bilmiyor musunuz? Arkadaşlar biz nasıl bir doktor <laughs> çağırdık? Doktorluğu bilmiyormuş. Evet doktor hanım. Ben sırtını çevireyim mi? <laughs> Diğerlerine de bakın. Diğerleri minik olan da var. Minik de hasta. Üçü de hasta doktor hanım. Evet minik olan da hasta.
Aa, bu kadar büyüyecek.
Evet o daha büyüyecek. O daha minik.
Evet.
Neyi varmış doktor hanım? Aa yap Pepe. Doktor hanım hiç bilgi vermiyor bize arkadaşlar yani.
Cücü, bir
İşine mi odaklandın? Şu an Pepe'lere ne yapıyorsunuz? Ben anlamadım doktor hanım. Onlar ne?
ciddi.
Dişlerini mi çektin Pepe'lerin? Neden?
Akkı diye.
Dişleri mi hasta olmuş? Dişleri mi çürümüş Pepe'lerin?
Evet.
Dişleri çürüdü diye demek ki ateşleri varmış Pepe'lerin arkadaşlar. Şimdi herhalde doktor hanım onlara ilaç verecek. Pepe'lerin hastalıkları gidecek değil mi? Doktor hanım. Doktor hanım benimle hiç konuşmuyor arkadaşlar. Bana hiç bilgi vermiyor. Ateşlerine mi bakıyorsunuz? Çok mu ateşi var Pepe'nin? Kaç ateşi? Hii, arkadaşlar Pepe'lerin ateşi çok yüksek. Ne yapacağız doktor hanım?
İğne yapacağım.
İğne mi yapacağız? Popolarından mı yapacağız? Popolarını çevireyim mi ben size? Bu Pepe'nin bir tanesini çevirdim. Yapın siz iğnesini. Hop çevirdim, çevirdim, çevirdim. Hoppa. Ay, çok acımış Pepe. Minik Pepe'yi de mi yapacağız? Mini'yi de getirdik. Minik Pepe de burada. Hoppa. Hii. Ay o Pepe'nin canı da tam yat sen. Gel sen diğer Pepe'yi de alalım. Bu Pepe'yi de getirdim Asel. Hop. Pepe'leri iyileşti mi şimdi? Teşekkür ederiz.
İlaç verecek.
İlaç mı vereceksiniz?
Ay çiçeği.
Evet, Asel şimdi Pepe'lere ilaç veriyor. Pepe'leri iyileşti mi? Çok teşekkür ederiz. Doktor hanım.
Hayır.
Gidiyor musunuz? Bay bay.
Ama bir de çiğitin ağrıyor.
Tamam. Bay bay.
Ama kapat.
Tamam. Görüşürüz.